İremin Lezzet Eli kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün çok pratik ve çok lezzetli bir milföylü tavuk sarma tarifi paylaşacağım. Enfes bir lezzeti var. Şimdi tarifimize başlayalım. Öncelikle 5 adet tavuk butumuzu tenceremize alıyoruz ve üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Haşlanan tavuklarımızın derilerini aldım ben. İsterseniz derileri çıkartmaya da bilirsiniz. Üzerine karabiber, pul biber, kekik ve tuz ilavesi yapıp güzelce bir karıştırıyorum. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Sevmediğiniz baharat varsa çıkarabilirsiniz. Daha sonra bir adet milföyü alıyoruz ve 4 adet şerit haline getiriyoruz. Toplamda 4 adet milföy hamuru kullandım. Bu tavuklarınızın büyüklüğüne göre milföyleri daha fazla kullanmak gerekebilir. Benim tavuk butlarım biraz da küçük oldukları için 4 adet 5 tane yetti. Bir tane tavuk butumda 3 şerit yeterli oldu. Gördüğünüz gibi bir şerit alıp tavuğun etrafında döndürüyoruz. Ek yerlerini aşağıda bırakıyoruz ki daha güzel bir görüntü elde edelim diye. Güzelce tavuk görünmeyecek şekilde sarıyoruz. Bütün tavuk butlarına aynı işlemi uyguluyoruz. Gerçekten görüntüsü şahane bir tarif oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Evet, böyle sardık. Şimdi yağlı kağıt serilmiş tepsimize diziyoruz hepsini. Daha sonra üzerlerine bir adet yumurta sarısını süreceğiz. Lezzeti şahane bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz. 5 çaylarınızı ara sıcak olarak, yemek olarak yapabilirsiniz. Hem de çok pratik. 10 dakikada hazır oluyor gerçekten. Pişme süresi çok kısa. Yumurta sarılarına güzel sürdükten sonra ben bugün üzerlerine bir farklılık olsun diye mavi haşhaş serptim. Öyle de çok güzel olur. İsterseniz susam ya da çörek otu ilave edebilirsiniz ya da böyle boş bırakabilirsiniz. Önce ısıtılmış 200 dereceli fırında milföyleri kızarana kadar pişiriyoruz. Milföylü tavuk sarma tarifimiz hazır. Çıtır çıtır bir lezzet. Şu çıtırtıyı duydunuz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.